Cümleten herkese hayırlı günler. Ben Emir. Ee, bugün şurada da görmüş olduğunuz gibi M S Beta Hobim grubundan, Facebook grubundan kazandığımız ödülümüz geldi. Ee, içinden vallahi ne çıkacağını bilmiyorum. Balık olduğunu onu biliyorum ama nasıl bir şey çıkacağını bilmiyorum. Ee, bu yarışmanın görsellerini de eklerim zaten buralara. Ee, yarışmamızı kazandık. Onlara da gönderenlere de çok teşekkür ederim. Cümleten herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Ee, bugün yeni üretimhanemizin ilk diskusları, ilk akvaryumumuzun ilk balıklarını e, burada güzel bir şekilde haşladık. Haşladıktan sonra şimdi bunları akvaryumumuza alacağız. İnşallah ileride bunları büyütüp üretmeyi deneyeceğiz. Akvaryumumuz da gayet müsait. Şimdi akvaryum, akvaryumlara koymaya geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Gel oğlum.
Hoppa. Ay maşallah. Balığımız yerini aldı. Sıra ikincide. Açma açma dikenlerini açma. Ay maşallah. İkinci balığımız da gitti. Sıra Raki'de. Bunun ismini Raki koydum. Gel bakalım buraya. Bak bak. Çok kızgın bu erkek ya. Kesin. Evet aslanım benim be. Kesin erkek bu ya. Şuna bak. Raki'yi biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra onu koyarken yine devam ederiz. Evet şimdi bir beş dakika daha bekledik. Bu Raki biraz sakinleşti. Şimdi bunu tutacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Gel oğlum. Çekin. Evet. Raki de gidiyor. Hadi bakalım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bütün balıklarımızı koyduk. üç tane vardı. üç diskusumuz da yeni yerlerinde. İnşallah ilerleyen vakitlerde bunları kendi yaptığımız dana yüreği yemleriyle besleyeceğiz. İnşallah güzel güzel boylanırlar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.